Ben olsam bir şeyleri göremiyorsam gözlük takmak, göz doktoruna gitmek yerine gözlerimi birazcık kapatırdım abi. Çünkü hayata çoğu zaman şu iki gözümüzle bakıyoruz <laughs> ve gözlerimiz sadece görüneni görebiliyor. Ama hayat sadece bizim gördüklerimizden ibaret değil tabii ki. Hayata daha geniş bir perspektiften bakabilmek için bazen gözlerimizi kapamamız lazım. Gözlerini kapattığın zaman sadece dış dünyayı değil, içeriği de görmeye başlıyorsun. Hayata daha derin bir perspektiften bakıyorsun. Eğer zihnini <laughs> susturmayı başarabilirsen üçüncü gözünü de açıyorsun. Kalp gözü de diyorlar. Farkındalığın gözü yani. İşte o zaman gerçekten görmeye başlıyorsun. Önünde bir anda mucizevi olarak bir sürü seçenek belirmiyor ama orada olanları daha iyi seçmeye başlıyorsun. Çünkü artık üç tane gözün var. <laughs> İnsanlar neden karar almadan önce dur ben bunun üzerine bir yatayım diyor sizce? Çünkü biliyorlar ki uyudukları zaman daha başka açılardan bakabilecekler. Gündüz aklıyla çözemediğini gece sezgileriyle çözebilecek. Ya da iyi fikirler neden gece uyurken gelir bize? Ajansta gelmez, ofiste gelmez. Çünkü gündüzleri sadece akıl ve mantıkla hareket ediyoruz. Ama uyuduğunda bütün algıların açılıyor, bütün sezgilerin tetikleniyor. Ya bunlar sadece böyle spiritüel metaforlar falan değil bu arada. Beyin uykunun özellikle REM evresinde gün içindeki verileri yeniden işliyor, yeni bağlantılar kuruyor. Yani sadece dinlenmiyorsun, yeniden yazılıyorsun. Çoğu insan gerçekten bu bedenin mucizesinin farkında değil abi. Yani sen mesela kalbin kırıldığı zaman aspirin mi alıyorsun? Yatıyorsun, uyuyorsun. Çünkü bazı şeyler zihinde başlıyor, zihinde iyileşiyor. Bir tane kitap var. Why We Sleep diye. Şimdi onu okuyorum. Orada diyor ki bir gecelik REM uykusu bir terapi seansı gibidir diyor. Yani düşünün, bir gecede kendinizi iyileştirebilme yeteneğiniz var. Ben olsam kendi kendime sorardım. Sağlıksız bir zihni, sağlıksız bir bedeni iyileştiren bir uyku, sağlıklı bir bedeni nerelere taşıyabilir? O yüzden bazen kendinizi çıkmazda hissediyorsanız, durun ben burada ne yapacağımı bilemiyorum diye hani hayıflanıyorsanız bir üstüne yatın. Size o zaman belki yeni bakış açıları gelir, yeni çözümler gelir. Umutsuzluğa kapılmayın, gözlerinizi ovuşturmayın.